Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ATP konusunu anlatacağız. ATP'nin öncelikle yapısından başlayalım. ATP'de ne bulunuyor? Adenin denilen azotlu organik bir baz bulunuyor. Bu azotlu organik baza bağlı bir şeker olacak. Bu 5 karbonlu bir şekerdir. 5 karbonlu şekerin adı riboz şekeridir. ATP'de bulunan şekerin adı ribozdur. Ve buna bağlı da 3 tane ne bulunacaktır? Fosfat molekülü bulunacak. Ama kaç tane fosfat molekülü olacak? 3 tane fosfat molekülü bulunacak. Bu şekilde bunların birleşmesiyle oluşan yapıya biz ne diyoruz? ATP diyoruz. Peki burada adeninle riboz şekerini birbirine bağlayan şuradaki bağın adı glikozit bağıdır. Glikozit bağı. Bu azotlu baz olan adeninle 5 karbonlu şeker ribozu birleştiriyor. Şurada ise ester bağı vardır. Ribozla fosfat arasında ester bağı vardır. Bu glikozit bağı karbonhidratlarda da bulunuyor. Ester bağı da yağlarda bulunuyor. Ama bunlardaki bu glikozit ve ester bağı da yine ne olacaktır? ATP'nin yapısını oluşturacak. En önemli şey ise burada en önemli bağ ise fosfatlar arasında bulunan bağlardır. Bu bağlar nedir? Yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Yüksek enerjili fosfat bağları. Bu yüksek enerjili fosfat bağları ATP'nin harcanırken enerjisinin kullanıldığı bağlardır. Çünkü biz bir tane ATP'den fosfat koparttığımız zaman, buradan bir tane fosfat koparttığımız zaman şu bağdan 7300 kalorilik ne açığa çıkacaktır? Enerji açığa çıkacaktır. Şimdi biz burada adeninle riboz şekerini aldığımız zaman bu yapının adı adenozin olacaktır. İkisi beraber adenozin, adenin, riboz şekeri beraber adenozin olacak. Eğer adenin, riboz ve bir tane fosfatı alırsak o zaman adenozin monofosfat olacaktır.
Yani AMP diye kısaltacağız. Eğer adenin, riboz ve iki tane fosfat alırsak o zaman adenozin difosfat olacaktır. İki tane fosfat olduğu için kısaca ADP olacak. Eğer üçünü birden alırsak, 3 fosfatı alırsak o zaman adenozin trifosfat olacaktır. Yani ne olacak? ATP olacaktır. Şimdi ATP dediğimiz gibi burada 7300 kalorilik bir enerji her bir yüksek enerjili bağdan çıkacak. Şu bağlar ATP harcanırken kullanılmıyor. Şuradaki bağ özellikle kullanılıyor. Bu çok nadir kullanılır. Peki bu ATP'den bir tane fosfatı nasıl kopartıyoruz? Su ile kopartıyoruz. Ve ne oluşturuyoruz? ADP oluşturuyoruz. Artı bir tane inorganik fosfat açığa çıkıyor. Artı 7300 kalorilik enerji açığa çıkıyor. Bu olay nedir? ATP hidrolizidir. Neden ATP hidrolizi diyoruz biz buna? Çünkü ATP'yi su ile parçalamış oluyoruz. Eşittir defosforilasyon adını alır. Defosforilasyon. Türkçesi bunun ATP tüketimidir. ATP tüketimi, ATP harcanması olacaktır. Bu şekilde. Şimdi ATP hidrolizi, defosforilasyon, ATP tüketimi bunlar ne olacaktır? Hepsi ATP'nin harcanması demek. Peki tam tersi ADP'ye fosfat eklersem ki burada enerji girişi olacaktır. Ne oluşacak? ATP oluşacak. Bir de ne açığa çıkacak? Su açığa çıkacak. Bu su oluşumu ATP, ADP fosfat bağlayıp ATP ve su oluşumuna ne diyoruz biz? ATP dehidrasyonu. Neden dehidrasyon diyoruz? Çünkü su açığa çıkmıştır. Eğer su ile parçalıyorsam hidroliz, su açığa çıkıyorsa dehidrasyon adını alır ki bunun bir diğer adı fosforilasyondur. Fosforlamak. Fosforilasyon, fosforlamak. ADP'yi fosforluyorum, ATP yapıyorum. Yani Türkçesi ATP neydir bunun? Sentezidir diyeceğiz. ATP sentezi. Bunlar ATP'nin nasıl oluştuğu ile ilgili ya da nasıl kullanıldığı ile ilgili terimler. Peki ATP acaba nedir? Biyolojik enerjidir. Neymiş ATP? Biyolojik enerjidir ATP'miz. Bu depolanmaz. Depolanmaz. Her canlı üretir ve tüketir. Her canlı mutlaka üretip tüketir.
Sadece virüsler üretmiyor. Virüsler üretemez, tüketemez. Virüsler için ayrı bir şey söyleyeceğiz. Bir canlıdan diğerine aktarılmaz. Mesela bende fazladan ATP var. Sana verebilir miyim? Hayır, veremem. Bir canlıdan bir diğerine ya da bir hücreden diğerine aktarılamaz. Hücreden hücreye aktarılamaz. Biz ATP'yi bir hücreden diğerine geçişini kesinlikle görmüyoruz. Fazlası ürettik, fazla var, ısıya dönüşür. Kullanmadığımız anda ne olacaktır bu fazla ATP'ler? Isıya dönüşecektir. ATP iki olayda kullanılmayacaktır. Birincisi pasif taşıma. Pasif taşıma kullanılmaz. İkincisi hidroliz, yani sindirimde kullanılmaz. Pasif taşıma, difüzyon ve hidrolizde ne olmaz? Kullanılmaz. Kaç tane olayda kullanılmıyormuş? İki tane olayda kullanılmıyormuş. Birincisi pasif taşıma, İkincisi ise ne olacaktır? Hidroliz. Bu iki olay da kullanılmayacaktır ATP. Bunun dışındaki tüm biyolojik olaylarda, tüm enzimatik reaksiyonlarda biz ATP'yi mutlaka göreceğiz. ATP neydi? Biyolojik enerjiydi. Depolanmıyordu. Ve her canlı üretip tüketiyordu ama virüsler üretip tüketemiyordu. Hücreden hücreye asla aktarılamıyor. Fazlası ne oluyor? Isıya dönüşüyor. Pasif taşıma ve hidroliz, yani sindirim olaylarında ATP kullanılmıyor. Kesinlikle. Peki ATP nasıl üretilir? ATP nasıl üretilir? ATP üretim yolları. ATP üretim yolları. Şimdi canlılar ATP'yi 3 farklı yolla üreteceklerdir. Peki bu 3 farklı yol nelerdir? Birincisi solunum. Bütün canlılar solunumla ATP üretir. Birincisi solunum. Solunum iki şekilde gerçekleşir. Oksijenli solunum, yani aerobik solunum. Bir de oksijensiz solunum, yani anaerobik solunum olarak geçecek. Oksijenli solunumda oksidatif fosforilasyon dediğimiz bir olay olacaktır. Oksidatif fosforilasyon. Acaba oksidatif fosforilasyon nedir? Oksidatif fosforilasyon oksijenle ATP üretmektir. Ben oksijen kullanıyorum ve ATP üretiyorsam bunun adı nedir? Oksidatif fosforilasyondur. Oksijenle ATP üretimi. Bir diğer yol yine oksijenli solunumda kullanılan substrat düzeyinde fosforilasyondur. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Substrat düzeyinde fosforilasyonda ise ne kullanılır? Enzimler kullanılır. Enzim kullanılarak ATP üretmektir. Eğer biz enzim kullanıyorsak ve bu enzimlerle ATP üretiyorsak bu ne olacaktır? Adı substrat düzeyinde fosforilasyon olacak. Fosforilasyon ATP üretmek. Oksidatif fosforilasyon oksijenle ATP üretmek. Yine bakın buraya fosforilasyon diyor. Fosforilasyon ATP üretmek. Substrat enzimlerin etki ettiği madde olduğuna göre substrat düzeyinde fosforilasyon deyince enzimle ATP üretmek olacak. Oksijensiz solunumda ise sadece ne görülür? Substrat düzeyinde fosforilasyon görülür. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Canlılar ya oksijenli solunum yapar ya da oksijensiz solunum yapar. Ama mutlaka solunum yapar. Peki her iki solunumda da görülen ATP üretim yolu hangisidir? Substrat düzeyinde fosforilasyon. O zaman substrat düzeyinde fosforilasyon her canlıda ne olur? Görülür. ATP üretim yollarından substrat düzeyinde fosforilasyon, yani enzim kullanarak ATP üretimi her canlıda ne olacaktır? Görülecektir diyoruz. Peki ikinci ATP üretim yolu nedir? İkinci ATP üretim yolu fotosentez. Canlılar fotosentezle de ATP üretebilirler. Peki fotosentezin ATP üretim şekli ne diyoruz biz? Fotofosforilasyon. Fotofosforilasyon. Fosforilasyon demek ATP üretmek demek. Foto da ışık demek. O zaman fotofosforilasyon ne demektir? Işık enerjisi ile ATP üretmektir. Işık enerjisi ile ATP üretmek ne olacaktır? Fotofosforilasyon olacaktır. Peki bunu kimler yapıyor fotofosforilasyonu? Hangi canlılar yapıyor? Yeşil bitkiler fotofosforilasyon yapar, yani fotosentezle ATP üretir. Öglena fotosentezle ATP üretir. Mavi yeşil algler, ki bunların diğer adı nedir? Siyanobakterilerdir. Siyanobakteriler. Bunlar da ne yapacaktır? Fotosentezle ATP üretecektir. Ve bir de bazı bakteri türleri.
Bazı bakteriler. Bunların hepsinde ne bulunacaktır? Fotofosforilasyon yapanlarda klorofil pigmenti ortak olarak bulunacaktır ki ışık enerjisini ne yapabilsinler? Alıp kullanabilsinler. İkinci üretim yolu dediğim gibi fotosentez. Peki üçüncü üretim yolu, ATP üretim yolu acaba hangisidir? 3. Kemosentez. Canlılar solunumla ATP üretebilir, fotosentezle ATP üretebilir, bir de kemosentezle ATP üretebilir. Kemosentezin ATP üretim şekline kemofosforilasyon diyoruz. Kemofosforilasyon. Kemofosforilasyon, fosforilasyon ATP üretimi. Kemo da kimyasaldan geliyor. Yani kimyasal enerjiyle ATP üretimidir. Kemofosforilasyon. Burada ne kullanılıyormuş? Kimyasal enerji kullanılıyormuş. Kimyasal enerji ile ATP üretimi diyeceğiz. Kemofosforilasyona. Peki bunu kimler yapar? Bunu da sadece bazı bakteri türleri yapacaktır. Sadece bazı bakteriler yapar. Sadece bazı bakteriler yapar. Şimdi burada bizden bazen ne yapıyorlar? Sıralama istiyorlar. En çok yapılandan en az yapılana doğru bir sıralama bizden isteyebilirler. Nasıl sıralayacağız biz bunu? Şimdi en çok kullanılan yöntem hangisi? Substrat düzeyinde fosforilasyon. Substrat düzeyinde fosforilasyonu bütün canlılar yapıyor. O zaman substrat düzeyinde fosforilasyon en çok görülen ATP üretim yoludur. İkincisi oksidatif fosforilasyondur. Oksidatif fosforilasyon. Bu da nedir? Substrat düzeyinde fosforilasyondan sonra ikinci sırada gelmektedir. Üçüncüsü fotofosforilasyon. Fotofosforilasyon. Fotosentez yapanların sayısı kemosentez yapanların sayısından fazla olduğu için fotosentezi daha fazla alıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Fotosentez yapanlar aynı zamanda oksidatif fosforilasyon ve substrat düzeyinde fosforilasyon da yapabilir. Bir diğeri kemofosforilasyon en az canlıda görülendir kemofosforilasyon. Bunların sıralamasını yapması istediği zaman bu şekilde sıralanacaktır. Mesela bitkiler bunların üçünü de yapabilir. Bitkiler ne yapabilir? Substrat düzeyinde yapabilir. Zaten oksijenli solunum yaptığı için substrat düzeyinde fosforilasyon yapacak. Oksidatif yapacak.
Bir de ne yapacak? Fotofosforilasyon yapacak. Üç şeyi de fosforilasyon şeklinde gösterebilecektir. Ama hayvanlara baktığımız zaman hayvanlar ne yapacaktır? Substrat düzeyinde yapacaktır. Substrat düzeyinde fosforilasyon hayvanlarda kesinlikle olacak. Zaten bütün canlılarda var. Bir de ne olacaktır? Oksidatif fosforilasyon olacaktır. Mesela kemosentez yapanlar da ne olacak? Kemosentetik bakteriler. Kemosentetik bakteriler ne yapacaktır? Substrat düzeyinde zaten dediğimiz gibi bütün canlılar yapıyor. Substrat düzeyinde yapacak. Oksidatif yapacak. Zaten kemosentetikler oksijenli ortamda yaşar yüzde çoğunluğu. Oksidatif fosforilasyon yapacak. Bir de kemofosforilasyon yapacak. Yani bu da 3 tip fosforilasyonla ATP üretilebilir. Yalnız şöyle bir şey var. Fotosentez ve kemosentezle üretilen ATP'ler besin sentezinde kullanılır. Ama solunumla üretilen ATP'ler metabolik olaylarda kullanılacaktır. Nedir bu metabolik olaylar? İşte aktif taşıma olabilir. Aktif taşıma olabilir. Biyosentez olayları olabilir. Biyosentez olayları mesela protein sentezi, yağ sentezi gibi. Hücre bölünmeleri olabilir. Hücre bölünmeleri. Bunun dışında ne olabilir? Hareket etmek için kullanılabilir. Hareket, kas hareketleri vesaire. Bunun gibi olaylarda ne olacaktır? Sinirsel iletimlerde kullanılabilir. Sinirsel iletim vesaire birçok olayda kullanılır. Peki hangi olaylarda kullanılmıyordu? İki olayda kullanılmıyor ATP. Bir, sindirim yani hidroliz olayı. İkincisi de pasif taşıma yani difüzyon olayında ne olmayacaktır? Bu ATP'ler kullanılmayacaktır. Fotosentez ve kemosentezde üretilen ATP'ler ise sadece besin sentezinde kullanılacak.